Merhaba arkadaşlar. Bugün Toyota Corolla bir altı iki bin on yedi model benzinli yağ bakımı yapacağız. Ee, kartelin şimdi karteli görmemiz için şu şekilde, normalde burada muhafazası var. Hani şurayı sökmeden de değişebilirsiniz yağını ama biz altına tam giremediğimiz için muhafazayı bu şekilde aşağı aldık. Ee, şimdi on dört anahtarla yağ kartel tıpasını gevşeteceğiz. Yağ filtresi de hemen e, kartelin arka kısmında e, şeye doğru bakıyor. Sol tarafa doğru bakıyor. Aracın soluna doğru bakıyor. Şimdi yağı boşalt. Evet, yağ kartel tıpasını açıyorum şimdi. Yağı boşaltacağız. Evet. Yağ boşaldıktan sonra yağ filtresini sökeceğiz. O da şu kısımda. Şu aparatta yağ filtresinin şu kısmına takılıyor. Yani yağ filtresi dönmesin diye bir, e, bir parça yapmışlar. Emniyet amaçlı. Güzel bir fikir bence. Bu araca bir özel bir şey galiba. Yağ filtresini söktük. Şöyle. Şöyle. Yağ filtresini çıkardık. Ee, yağ filtresi haznesini e, içini temizleyeceğiz balata spreyiyle. Yağ filtresini şu şekilde çıkarıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunun içini temizleyelim. Şurada contası var. Ee, yeni yağ filtresinin içinde de zaten geliyor. Şu şekilde şurada. Şimdi bunu çıkaracağız. Şöyle.
Temizledikten sonra iki tarafı da aynı zaten ama e, yazı tarafı üstte olduğu için biz de aynı şekilde takacağız. Şu şekilde oturtturuyoruz. Ondan sonra şu contasını da şu şekilde bu şekilde takıyoruz. Şimdi yerine takacağız. Şu şekilde. Dikkat edelim, e, diş kaptırmayalım. Şu şekilde. Elimizle sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Sonra yağ filtresi açma aparatıyla boşluğunu alıyoruz ve şu şekilde sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Çok aşırı da sıkmamıza gerek yok. Kaçırmayacak şekilde sıkarsak sıkıntı çıkmaz. Yağ filtresini taktıktan sonra şu yağ filtresinin yan tarafında şöyle bir sekman gibi bir şey var. Bunu şuraya oturtturuyoruz. Bu şekilde yağ filtresi yerinde dönmesin diye bir emniyet amaçlı bir sekman yapmışlar. Castrol beş beş otuz yağ koyacağız. Bunlar da e, sıkıntı çıkabiliyor. Şöyle bir şey. Yani sahte çıkabiliyor. Ona dikkat edelim. Castrol yağlarda genelde sahte yağ çok var piyasada. Şimdi dört litre yağımızı boşaltıyoruz. Evet. Yağı koyduktan sonra aracı çalıştırırken kesinlikle gaza basmayalım. Çünkü ilk e, marşta araba yağlama yapmıyor. O yüzden gaza basmıyoruz kesinlikle. Ronaldo'da çalışacak araç. İşlem tamam.